Edebiyatla başlayacağız demiştik. İlk olarak yazar Bülent Keskin'le yazarlık serüveni üzerine konuşacağız. Bülent Bey merhaba.
Merhaba Zafer Bey, iyi geceler.
Şimdi önce şöyle bir kısaca tanıyalım sizi. Bir verdiğiniz bir röportajdan dikkatimi çeken bir cümle var. Oradan devam edeceğiz ama kimsiniz siz, sizi bir tanıyalım lütfen.
Zafer Bey, ben Manisa doğumluyum. 1970 yılında doğdum. Rahmetli annem babam orada, biri ebe, biri öğretmendi. İlk çocukluğumun ilk yılları orada geçti. Ama asıl memleketim, babamın memleketi Konya. Konya'nın Kadınhan ilçesi var.
Hı hı.
Oralıyım aslen. İlkokulu orada okudum, ortaokulu da. Sonra liseyi Konya'da Atatürk Sağlık Meslek Lisesi var, yatılı okudum orada. Akabinde üniversite, Selçuk Üniversitesi Fen Fakültesi'nde biyoloji bölümünü bitirdim. Tabii her ne kadar aldığım eğitim edebiyatla çok bağlantılı olmasa da kitap okumayı babamın öğrettiği ilk günden itibaren hayatımın her köşesine girdi. Dolayısıyla kitapsız bir hayat yaşayamadım. Haliyle insanlar şunu düşünebiliyorlar. Yani insanlar herhangi bir dalda eğitim görürken sadece o dalla ilgili eserleri okumaya falan çalışıyorlar. Ama ben ondan uzak durdum. Benim için önemli olan öğrenmek istediklerim, merak ettiğim ne varsa ona dair okuma yolunu seçtim. Ki bunun da doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bizden önceki büyüklerimizden de buna benzer, ya buna yönelmemizi sağlayacak ifadeler duymuştum zaten. Pişman mı oldum? Hiç pişman olmadım. Benim için çok iyi oldu. Dünyayı daha iyi tanımamı sağladı. Hayata farklı bakış açısı koyabilmemi sağladı. Hiç belki de en önde geleni bir takım yazılar yazmamı, romanlar yazmamı, hikayeler yazmamı sağladı ki bu benim için en büyük kazanç oldu herhalde.
Şimdi o cümlenize geleyim o zaman. Şu anda muhakkak yaptığınız profesyonel bir iş var hayatınızı kazanmak için, değil mi?
Tabii, tabii ki. Tabii ki bir kamu kurumunda çalışıyorum.
Hı hı.
Yönetici olarak çalışıyorum.
Evet. Yazmaya, gerçek manasıyla yazmaya başladığım zamanlar ilk gençlik yıllarım diyorsunuz ve o zamanlardan başlayarak farklı basın yayın organlarında yayınlanan makale, şiir, deneme tarzında yazdıklarım olsa da ilk romanım 2013 yılında yayımlandı. Şimdi buraya kadar tamam. Asıl dikkatimi çeken ve çok hoşuma giden kısmı şu, bunu başlangıç kabul etmek de çok da doğru olmaz. Çünkü insanın bir şeyler yazmasının ölçüsü onun yayımlanması değildir. Bilakis yazılmış o kadar güzel metinler vardır ki bir kısmı basılmamıştır, basılamamıştır diyorsunuz. Buradan ben Yazar titrinin değil, yazmanın önemli olduğunu anlıyorum sizin için. Doğru mudur?
Doğrudur. Çok güzel anlamıştınız Zafer Bey. Yani illaki bir yazılan eserin yayınlanması çok önemlidir. İnsanlara ulaşması, insanların onun aktarılması çok ehemmiyetlidir ama o kimi insan yazdıklarını yayınlama imkanı bulamıyor. Yayınlatma imkanı bulamıyor. Veyahut farklı durumlar gelişiyor. Ama haliyle herkesin ilk gençlik yıllarından itibaren içinden gelen, ruhunun içinde beliren bir takım hisleri kelimelere döküp kağıtlara aktarması çok ehemmiyetli. Ve öyle muhteşem eserler vardır ki bu tarz insanlara aktarılabilecek. İnşallah herkesin bu tarz yazabildiği eserleri bir gün yayınlanır da hayata bakışı insanların farklılaşabilir diye düşünüyorum.
Şimdi açıkça bir şey itiraf edeyim. Ben bir yazarla söyleşi yaparken, bir yazarla konuşurken onun yazdıklarını muhakkak okumaya gayret ederim. Ama zamanımız çok kısıtlıydı ve sizin yazdıklarınızı okuyamadım işin açığı. O yüzden size sormak istiyorum. Kendinizi ya da kendi tarzınızı nasıl tanımlarsınız?
Şimdi Zafer Bey, şöyle ifade edeyim isterseniz. Benim yayınlanan ilk kitabım Gönül Alan isimli bir eser. Gönül Alan'da ben hayatın içindeki hüznü anlatmaya çalıştım. Biliyorsunuz ki hüzün insan hayatı için çok önemlidir. İnsanın ruhunun varlığını hissedebilmesinde hüznün çok büyük bir katkısı vardır. Ki bizim peygamberimize de hüzün peygamberi yakıştırması da yaparlar. Bunun devamı olan Gönül Veren kitabım var. O da hüzünlü bir hayatı anlatmaya çalışıyorum. Aslında birbirinin devamı ayrı da okunabilir. Aşkı, ayrılığı, hüzünü, hayatın içerisinde insanların nelere rıza göstererek yaşayabildiğini ve bu esnada kendi iç dünyalarıyla nasıl ve iç dünyalarıyla yaşarken toplum içerisinde nasıl mücadele ettiklerini anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra Hüzün Kaldı Geriye isimli romanım var. Onda da asıl olan bir sağlık memuruyla bir ebenin aşkıydı. Ama bu nispette hem Kars'ı, doğuda çalışan iki görevlinin, Konya'yı, bunların kendi Anadolu'nun bazı yerlerinin güzelliklerini, insanların bilmediği noktalarını da aktarmaya çalıştım. Akabinde yayınlanan dördüncü kitabım Şehbal adında, Dünyanın Ortasındaki Şehbal isminde.
Biliyorsunuz ki Anadolu coğrafyası çok önemli bir tarihe sahip ve kıymetli eserleri de var. Bizim de kurduğumuz devletlerden Selçuklu Devleti zamanında ve Beylikler döneminde çok büyük eserler verilmiş. Bunlardan ikisi Akşehir ilçemizde. Akşehir deyince insanın aklına sadece Nasrettin Hoca geliyor ama o kadar çok kıymeti var ki Akşehir'in. Anadolu'dan kaçırılan Yitik miras listesinde iki tane eseri var Akşehir'in. Ceviz oyma sandukalar var. Biri Kopenhag'da, biri Berlin'de. Kaçırılmış ve bunu vermiyorlar şu an.
Hı hı.
Bunu anlattığım roman haline getirerek, onda da tabii bir aşk hikayesi de var içerisinde. Şehpal'de böyle doğdu. Tarz derken geçmişle gelecek içerisinde hem tarih hem insanın ruh halini anlatmaya çalışıyorum eserlerimde.
Ama gördüğüm kadarıyla da bir realist bir yanınız var.
Ha, muhakkak tabii ki.
Peki gönül alan, gönül veren, hüzün kaldı geriye. Hüzün bayağı geride kalmış. Sonra çalın davulları geliyor çünkü.
Evet. Arada bir yüreğimi yaktıkları sene 1915 var.
Hı.
O da şey anlatıyoruz onda da. Van isyanında biliyorsunuz 1915'te ikinci Van isyanında ortadan kaldırılan köyler var. Ermeniler tarafından. Yani Ermeniler hepsi kötü değil. Sadece isyan eden Ermenilerden bahsediyoruz. Bunu anlatmaya çalıştım. Çalın davullarında da önemli nokta bugün İzmir'imizin kurtuluş günü.
Hı hı. 100. yılı hem de.
Bizim, evet çok önemli 100. yılı. Bizim milletimizin yaşadığı büyük ızdıraplar var son 115-120 senede. Çalın Davulları romanında da kaybettiğimiz Selanik'ten göçmek zorunda kalan bir ailenin dramını anlatıyor.
Hı.
Anadolu'ya gelmeleri, Anadolu'da yaşadıkları, daha sonra İzmir'e gelmeleri, İzmir'de hayata tutunmaya çalışmaları ve İzmir'de Birinci Dünya Savaşı sonundaki gelişmeler ve en son İzmir'in işgaline kadar gidiyor süreç. Ve burada insanların gözünden kaçan, insanların bilmediklerini roman içerisinde aktarmaya çalıştım Çalın Davulları eserimde de.
Evet. Yani özellikle 9 Eylül'e ve İzmir'e ve 100. yıla atıf yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Azat Bek'ten de biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki. Azat Bek romanım da aslında ben Azat Bek Kerimi'yi ilk olarak lise yıllarında duymuştum. Çoğu insanımız bilmiyor Azat Bek Kerimi'nin kim olduğunu.
Bir süre önce Hayati Bice araştırmacı Hayati Bice hocamız var. Onunla konuşurken Azat Bey hususunda konuşurken bir roman yazılması düşüncesi ortaya çıktı. Ben de bundan heveslenerek bu konu hakkında bir roman yazma gereği hissettim. Azat Bey Kerimi Afganistan'daki Türk varlığını dünyaya duyuran, yeniden duyuran kişidir. Şimdi insanlar Afganistan diye duydukları coğrafyada sadece bir takım insanların yaşadığını düşünür ve herkese Afganlı der. Ama Afganistan'da hiç kimse kendisine Afganlı demez. Afganistan'da Peştunlar vardır, Özbekler vardır, Türkmenler vardır, Hazaralar vardır, Afşarlar vardır, biraz Tacikler vardır, değişik topluluklar vardır ama %40'ın üstünde Türk nüfusu vardır. Ama biz direkt onlara deriz ki onlar işte Afganlı falan. Rus işgali sürecinde mücahitler dediğimiz gruplar vardı ve bunların içerisinde Azat Beg'in de başını çektiği bizim Güney Türkistan olarak dillendirdiğimiz Afganistan'ın kuzey bölgelerinde yaşayan Türklerin Ruslara karşı mücadelesinde en önemli kişi Azat Bey Kerimi.
Hı hı.
Ama insanlarımız bunu bilmiyor Zafer Bey. Bunu anlatmak adına Azat Bey romanı yazıldı. Umarım bundan yararlanarak Azat Bey Kerim'in mücadelesini ve şehadetini anlayacaklardır diye ümit ediyoruz. O düşüncedeyim şahsen.
Sizi dinlerken şöyle bir hisse kapıldım. Bülent Bey sadece çalışıyor, okuyor ve yazıyor. Böyle mi?
Ben size şöyle söylüyorum, gündüz mesaime gidiyorum. Fırsat bulduğum aralarda okuyorum. Akşam televizyon seyretmeyip okuyorum. Gece bir saate kadar yazıyorum. Yani o şekilde kendime bir dünya kuruyorum. Bu sırada eşim bana yardımcı oluyor. Çok fazla her türlü kolaylığı sağlıyor. Ona da müteşekkirim. O da ayrı bir konu. Çünkü bayağı o da benim hem ilk okuyucum aynı zamanda hem de ilk düşüncelerimi anlattığım, yazıya döktüğüm kişi de kendisi. O bana böyle kolaylık sağlıyor ki ben de uykusuz yani şöyle bir şey, insan herhangi bir konuda, herhangi bir işte ona yönelirse, gönülden bağlanırsa ne yemek yiyesi geliyor, ne uyku uyuyası geliyor, ne başka bir şey yapası geliyor. Ben bazen diyorum ki okuma iptilasına tutulun diyorum arkadaşlarıma.
Hı.
Bir kısmına da yazma iptilasına tutulun diyorum. Ama üzücü olan şu ki sayıları çok az oluyor. Bu da üzüyor tabii haliyle. Beni ve beni.
Yani özellikle eşinizin desteği konusunda çok şanslısınız. Bunu söylemek istiyorum.
Sağ olun.
Saygılarımızı, selamlarımızı da iletin lütfen hanımefendiye.
Sağ olun.
Üretmeye devam edin Bülent Bey, ne olur. Çünkü bu ülkenin üreten insanlara, okuyan ve yazan insanlara ihtiyacı var. Siz de onlardan birisiniz. Durmayın, devam edin. Yazarlık serüveninizde, okurluk serüveninizde size kolaylıklar diliyoruz. Sizinle tanıştığımız için de çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim Zafer Bey. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Vaktimiz var mı?
Lütfen buyurun.
Şimdi tabii benim 13 tane yayınlanmış romanım var. Değişik yayın evleri var. Ve bunların yanı sıra Ağustos'un 24'ünde yeni bir kitabım daha çıktı. Bu da Akşehir Belediyesi Kültür Yayını olarak çıktı.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki bizim büyük taarruzumuzun planları Akşehir'de yapılmıştır. Mustafa Kemal Paşa buraya gelmiştir. Fevzi Çakmak Paşa, İsmet Paşa, işte Yakup Şevki Paşa, Nurettin Paşa, bir yanın Asım Bey falan falan.
Hı hı.
Hepsi burada o planı oluşturmuşlardır. Ve Akşehir'in halkı aslında sadece asker olarak değil, kadınlarla, yaşlılarla, çocuklarla elinden gelen her şeyi dökmüştür. Bu taarruz planı yapılırken 9 ay boyunca, bu hazırlık yapılırken bunu Kumrular Ağlar İçimde diye bir roman olarak toparladı. İçerisinde tarihi gerçeklere uymaya çalıştım mümkün olduğunca. Ve Akşehir Belediyesi bunu kültür yayını olarak yayınladı. İsteyenler Akşehir Belediyesi'nden bunu isteyebilirler. Veyahut e-kitap olarak internet sitesinden de indirip okuyabilirler. Akşehir'in önemli bir yer olduğunu anlamaları açısından da bunun gerekli olduğu kanaatiyle böyle bir çalışma çıktı ortaya. Ve 100. yılda olması da bizim için çok daha iyi oldu. Umarım okurlar da beğenirler bu romanımı da.
Kim bilir, şimdi yeni kuşak <laughs> çok sevmiyor okumayı, belki dizi olarak izlerler. Belli mi olur?
İnşallah, inşallah.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için gecenin bu saatinde. Sağ olunuz.
Ben de çok teşekkür ediyorum Zafer Bey. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı yayınlar diliyorum.
İyi geceler. Bir müzik arası verelim. Yonca.